Orta hasarlı binalar için acilen güçlenmeye ihtiyaç var. Çünkü bu binalar güçlendirilmezse bir yılın sonunda ağır hasarlı kategorisine geçiyor, yıkım kararı geliyor.
Ülkemizde meydana gelen depremlerden sonra bazı binalar yıkılmasa da ne yazık ki ağır hasarlar aldı. Bu hasarları önlemek ve binayı depreme karşı hazırlamak için yapılan bina güçlendirme çalışmaları oldukça önem taşırken hayati bir rol oynuyor.
Türkiye'de meydana gelen depremler sonrasında binaların depreme dayanıklı olup olmadığı ve bina güçlendirme işleminin nasıl yapıldığı merak edilen konuların başında yer alıyor. Bu bağlamda ise binaların nasıl güçlendirilmesi gerektiği ve yöntemleri, aynı zamanda dikkat edilmesi gereken hususların neler olduğuna değinen İnşaat Mühendisleri Odası Burkay Güçyetmez şu açıklamalarda bulundu.
Biliyorsunuz hasar tespit çalışmalarında farklı kategoriler vardı. Hasarsız, az hasarlı, orta hasarlı, ağır hasarlı, yıkık, acil yıkılacak şeklinde. Güçlendirme işlemiyle ilgili biz orta hasarlılar için, zaten bakanlığın yönergesi de o yönde. Orta hasarlı binalar için acilen güçlenmeye ihtiyaç var. Çünkü bu binalar güçlendirilmezse bir yılın sonunda ağır hasarlı kategorisine geçiyor, yıkım kararı geliyor. Yani orta hasarlılar için güçlendirme elzem. Ama tabii ki de az hasarlı binalar için ya da hasarsız binalar için de biz ilerleyen süreçlerde de ya da mevcut şartlar içerisinde de mutlaka bina performans analizlerinin yapılması gerektiğini vurguluyoruz tabii ki. İnsanların biliyorsunuz 30 günlük bir itiraz süreci var. Bu ikinci hasar tespit çalışmaları nihai karar verecek. Ondan sonra insanlar binalarını güçlendirme yapabilecek. Ama zaten bu bir ruhsata tabi olacak. Yani bakanlık bir yapı denetimi atacak, havuzdan tekrar güçlenme projeleri yapılacak, bunlar denetlenecek, bir güçlenme projesi ortaya çıkacak, sonra da uygulanacak. Tabii şuna vurgulamak lazım. Bu ihtisas gerektiren bir konu. Yani tabiri caizse pratisyen hekimlikle beyin cerrahı arasındaki kıyaslama yapalım. Bu işlem tam da beyin cerrahlık ihtisas gerektiren bir konu. Yani biz o yüzden şunu söylüyoruz. Herkes bu işleri yapamıyor. Yetkin değil. Şu an Gaziantep'te o problemimiz var. Biz bu sayıyı arttırmak için İnşaat Mühendisleri Odası olarak arkadaşlarımızın dosyalarını tamamlıyoruz. Bunlara gerekli eğitimleri süreç içerisinde verdireceğiz. Genel merkezimizin kanalıyla da. Daha sonra sınavlara tabi tutup bu sayıyı arttırmaya yönelecek. Ama şu an mevcut koşullar altında güçlendirme zaten binanın zaten hasar aldıysa o mevcuttur. O hasarlar tespit edilerek tekrar modellenecek. Yani şu an güçlendirme orta hasarlılar için acil bir şekilde ama doğru bir şekilde, yani acil yapalım derken kötü uygulamalar ya da işin ehli olmayan insanlar tarafından yapılmaması gerekiyor. Ha nedir bina performans analizi diye sorarsanız, bina performans analizi bizim deprem yönetmeliğimizde 15. bölümde yer alan belli kriterlere göre yapılması gereken bir işlem. Yani bu kolay bir işlem değil. Yani yanlış bir algı da var. Her binaya evet biz bina performansı olması gerektiğini söylüyoruz. Bina performans analizinde, ama bu bir süreç. Yani bir binanın büyüklüğüyle Kapasitesiyle ortalama minimum 2 haftayla 3 hafta arasında varabilecek, işin yetkin insanlar tarafından yapılsa varabilecek sürede bir işlem. Ne yapıyoruz? 15. bölümde yer alan tekrar zemin etüt raporlarının hazırlanması, her kattan 3 tane karot dediğimiz numunelerin alınması, 2 sıyırmaların yapılması, röntgen cihazı diye tabir ediyorsunuz ama biz onlara PS400-500 cihazları diyoruz. Binanın donatılarını tespit edilmesi, binanın tabiri caizse rölevesinin çıkarılması. Yani şöyle düşünebilirsiniz, yeniden bir statik proje yapılıyor gibi düşünün. Bina performans analizinden sonra biz bir binanın güçlendirilebilip güçlendirilmeyeceği konusunda karar sahibi oluruz, bilgi sahibi oluruz. Ondan sonra güçlendirmeye yönelik işlemlere başlarız. Yani bu çok kolay bir yöntem değil. Önce onu söyleyelim. İkincisi, diyelim ki binamızın güçlendirmeye çalışıyoruz. Bunun farklı yöntemleri var. Bina performans analizinden aldığımız değerleri, modellerimizi ve analiz sonuçlarımızı hangi güçlendirmede hangi yöntemleri seçeceğimizi belirleyip ona göre bir karar alıyoruz. Eğer bir binanızın güçlendirme maliyeti %40'ını aşıyorsa bazen öyle bir şey yaparsınız ki güçlendirme maliyeti binanın 2 katı da çıkabilir. O zaman tabii binanın güçlendirilmesinin de bir esprisi kalmıyor. Ta ki bina eğer bir tarihi eser değilse.
Güçlendirmenin insan hayatı için nasıl bir önem taşıyor? Bununla ilgili bize bilgi verin.
Evet, şimdi tabii çok önem taşıyor. Niye? Şimdi bakın biz sosyal medyada da görüyoruz. Sürekli biliyorsunuz telkinde de bulunuyoruz. Bu iş gerçekten yetkin mühendislik istiyor. Yani insanlar bunu tabii çaresizlikle başvurmak istiyor. Bir an önce evlerini güçlendirmek istiyorlar ama bir takım rantçılara, fırsatçılara biraz kapı açılıyor. Biz o yönde halkımızı tekrar uyaralım sizin kanalınızda da. Lütfen bunlara fırsat vermesinler. Yani burada doğru adres İnşaat Mühendisleri Odası'dır. Biz zaten bu arkadaşlarımızı ilerleyen süreçlerde de internet sitemizde yayınlayacağız. Doğru bir proje ve doğru bir uygulama olmazsa siz mevcut binanıza iyilik yapayım derken kötülük yapmış olursunuz.